Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size okuldan yayın yapıyorum. Bilgisayar laboratuvarından aslında. Yani bilgisayar laboratuvarı dediysem burası küçük birazcık. Ama gerçek binamız tadilatta olduğu için şimdilik burada idare ediyoruz. Bugün de ders çalışmam lazım birazcık. O yüzden kütüphanedeyim. Hazır ortalığı burada boş buldum. <laughs> Değişik bir mekanda çekeyim istedim bir sonraki videomda. Hatırlarsanız sizinle daha öncesinde Almanya'ya gelmemek için 5 sebep öne sürmüştüm. Bugün de sizinle Almanya'ya gelmek için 5 sebep öne süreceğim. Hani o yüzden öncelikle gelmemek için sebepleri söyleyeyim ki dedim hani işte ya Türkiye'yi kötülüyorsun, niye öyle yapıyorsun filan demeyin yani. Ben öncelikle aslında Türkiye'de sevdiğimiz ve burada bulamadığımız şeyleri söylemek istedim. Ama burası da o kadar da kötü bir yer değil sonuçta. O yüzden şimdi de gelmek için 5 sebebinizi görelim bakalım. Birinci sebebim düzen olabilir. Yani düzen aslında kimi zamanlar rahatsız da ediyor bizi. Çünkü fazla diyorsunuz bunlar da iyice robotlaşmış falan ama burada bir şey olacak diyorsa olmuyor. Yani zamanında oluyor. Herkes çok dakik, her şey çok yerli yerinde, düzenli. Türkiye'de bazı şeyleri hani öngöremeyebiliyoruz. Trafik oluyor, başka bir şey oluyor falan hani inşallah yapacağız diyoruz ama hani inşallah <laughs> kalıyor bazı noktalarda. Burada öyle bir şey pek olmuyor. Yani bir şey olacak deniliyorsa oluyor. O yüzden bu keskinliği bir yandan da seviyorum. Onu da söylemek lazım. İkinci sebebim para birimi <laughs> tabii ki. Yani aslında tam olarak para birimi de değil. Genel olarak yani ekonomik şartları seviyorum buradaki. Bir kere Türk parasıyla kıyaslayacak olursanız bugün 5.15 galiba. <laughs> Ki yani bu da bugünkü. Yani daha sonrasında bakacak olmuş olsak belki çok daha fazla olacak. Dolayısıyla siz burada para kazandığınız zaman biriktirip mesela tatile Türkiye'ye gittiğiniz zaman ya da ailenize yardım etmek istediğiniz zaman çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunun haricinde aynı zamanda kazandığınız parayla ne kadar şey alabildiğiniz de çok daha farklı burada. Yani Türkiye'de atıyorum 2000 lira kazanmakla burada 2000 euro kazanmak kesinlikle aynı şey değil. Dolayısıyla burada kazandığınız parayla Türkiye'de kazandığınız para hani eşit olsaydı nasıl olur deseniz fiyatlar Türkiye'de daha pahalı olduğu için tam olarak aynı şeye denk gelmiyor. O yüzden ben buradaki refah standardının daha yüksek olduğuna inanıyorum maalesef. Üçüncü sebebe geliyorum. Yeşil arkadaşlar. Yani bu herkes için önemli midir bilmiyorum ama benim için gerçekten etrafa baktığımda hani o doğanın güzel olması benim ruhumu da açıkçası arındırıyor. Bana çok pozitif enerji veriyor ya da kendinizi kötü hissediyorsunuz, streslisiniz, hani modunuzda değilsiniz. Dışarı çıkıyorsunuz, biraz temiz hava, oksijen ve yani diyorsunuz ki ya dünya hakikaten güzel aslında ya da hayat güzel. Türkiye'de hani ben açıkçası İstanbul açısından konuşayım. Yeşil alan bulmakta çok zorlanıyorduk. Burada öyle bir şey yok. Frankfurt'ta mesela şehrin bir tarafa bakıyorsunuz aynı bizim İstanbul'a benziyor. Böyle Levent'e ya da o plazalar işte filan. Ama öte yandan bir böyle nehir var. <laughs> Aynı bizim Boğaz gibi öyle söyleyeyim. Tabii Boğaz'dan daha küçük. Boğaz'dan daha küçük. <laughs> Ama nehrin öte yanına geçtiğinizde bir bakıyorsunuz yani her şey değişmiş. Hani şehir çok değişiyor, yeşillik artıyor. Artı nehir kenarında çok fazla işte Yürümek için, koşmak için ya da sadece öyle dinlenmek için çok fazla yeşil alan var ve bu sadece Frankfurt'a özel söylemiyorum. Bu bir örnekti yani. Hani İstanbul'a çok benzer bir şehir olmasına rağmen çok fazla yeşil alanı olan bir şehir. O yüzden Frankfurt'u örnek olarak verdim. Ama her şehirde bu tarz olanaklar var. Ben o yüzden bu yanını çok seviyorum açıkçası Almanya'nın. Dördüncü sebebim vize. Biliyorsunuz Türkiye'de biz hani en ufak bir 10 günlük tatile gitmek için bile çok fazla sıkıntı çekiyoruz vize almak için. Bir sürü başvurular, evraklar, ay şunu da istediler, banka belgesi yok, konutum, zartım, zurtum bir sürü şey istediler diyoruz. Ve hani bu aslında çok kısa süreli bir çıkış yapabilmek için oluyor. Ama burada oturduğunuz zaman hani herkesin <laughs> malumu Schengen vizesiyle, daha doğrusu benim mesela oturma iznim olduğu için benim daha da uzun süreli ama yani Schengen vizesi de genel olarak tabii ki her yeri kapsıyor. Olan bir Alman vatandaşı burada çok rahat bir şekilde özgürce dünya çapında istediği yere gidebiliyor. Ya da şöyle bir şey söyleyeyim, hani tabii ben kullanamıyorum bunu ama vatandaşlardan bahsedeyim yani. Belki duymuşsunuzdur, Almanya pasaportu, Alman pasaportu dünyanın en güçlü <laughs> pasaportlarından bir tanesi. Belki de en güçlüsü, öyle de olabilir. Duymuştum galiba. Mesela ben Amerikan vizesine başvururken işte gün alıyorsunuz, konsolosluktan evraklar götürüyorsunuz, randevunuz, şuyunuz, buyunuz, bir sürü uğraşıyorsunuz. Yani hadi ben gene az uğraştım ama genelde çok uğraşılması gerekiyor. Hele ki Türkiye'den başvuruyorsanız kat kat çok daha fazla uğraşılması gerekiyor. Almanlar Amerika'ya gidebilmek için sadece online bir başvuru yapıyorlar. Gidiyorum, hani bir arıza, bir sıkıntı, itirazınız var mı gibisinden, ki olmuyor da zaten %99.9. İnternetten böyle ufak bir başvuru yapıyorlar ve hemen gidebiliyorlar yani. <laughs> Maalesef bizim yapamadığımız bir şey. Yani buranın vatandaşları, burada oturanlar, burada sınırsız oturma izni alanlar mesela bu tarz şeylerle uğraşmak zorunda kalmadan istedikleri yere kolayca seyahat edebiliyorlar. Beşinci ve son sebebe geliyorum, saygı. Yani ben demiyorum ki biz saygısızız ama burada insanlar birbirlerinin hayat alanına, özgürlüklerine, seçimlerine, tercihlerine çok fazla saygı duyuyor arkadaşlar. Burada sizin ne giydiğinizin, ne düşündüğünüzün, hangi partiyi tuttuğunuzun ya da yani bunların hiçbirinin bir önemi yok açıkçası. İnsanlar birbirlerinin tercihlerine saygı duyuyorlar. Kendinizi burada o yüzden hani dışlanmış hissetmiyorsunuz. Bence bu çok önemli bir şey. Belki bu bizim de biraz daha fazla kazanmamız gereken bir şey. Biraz daha hoşgörü potansiyelimizi yükseltmemiz gerekiyor bence. Bu da yine Almanya'da yaşamak için bir sebep bence. Siz videomu izleye durun. Ben de ders çalışmayı bitirdim. Hatta <laughs> gördüğünüz üzere her yer bomboş. Okulu da kapattım galiba. <laughs> Yeterince geç olduğuna göre artık eve gidiyorum. Ve burada videonun sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size yardımcı olabilmiştir. Sorularınız varsa onları da bekliyorum. Beğen butonuna basıyor muyuz arkadaşlar? Pek basmıyoruz galiba. Hı? <laughs> Evet, neyse. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.